Değişik tatlar için kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz dostlar. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle karniyarik tarifi paylaşacağım. Patlıcanlarımızı alaca soyuyoruz ve tuzlu suya acısı çıkması için yarım saat kadar bırakıyoruz. Bir taraftan da iç harcını hazırlayacağız. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımızı tuzlu sudan çıkardık, kuruladık ve kızartmaya başlayacağız. Diğer taraftan da iç harcını hazırlıyoruz. İsterseniz robotta çekebilirsiniz, isterseniz küçük küçük elinizle doğrayabilirsiniz. Soğanlarımızı doğrayıp kavuruyoruz, kıymamızı ekliyoruz. Biraz karıştırdıktan sonra, kavurduktan sonra kabukları soyulmuş domatesimizi ilave edip 2 kaşık salçamızı da ekleyip güzelce kavuruyoruz. Salçamızın kokusu çıkana kadar bu şekilde pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi kızarmış olan patlıcanlarımızı bıçak yardımıyla güzelce ortadan ikiye bölüyoruz. Ve parmaklarımızla kenarlarını inceltip biraz daha içini genişletiyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve iç harcını doldurmaya başlıyoruz. Söylemeyi unuttum arkadaşlar. İç harcını hazırlarken tuzumuzu, karabiberimizi ve pul biberimizi de ekliyoruz. Evet, bu şekilde dolduruyoruz. Daha sonra tavamızı yıkamadan salçamızı koyuyoruz. Çok az da yağ koyup gördüğünüz gibi sıvı yağ ve suyla hafiften salçamızı inceltip karnıyarığımızın üstüne ilave ediyoruz. Tariflerimi beğeniyorsanız, takip ediyorsanız lütfen emeğime destek için YouTube kanalıma abone olun. Eleştirileriniz, sorularınız veya sizin paylaşmak istediğiniz püf noktaları varsa lütfen yazın. Muhakkak size dönüşüm olacaktır. Gördüğünüz gibi fırınımıza sürdük. 180 derecelik fırında pişirdik ve karnıyarığımız sunuma hazır.